Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da First Dose görevlerinin ilk görevinin zor mod için rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, videoyu yayınladığım tarih itibariyle Rockstar Games sekiz Şubat tarihine kadar bu görevler için oyuna zor mod etkinliği getirdi ve eğer Rockstar'ın sizden istediği kriterleri bu tarihe kadar yerine getirirseniz bazı ödüllerin de kilidini açmış olacaksınız. Peki bu ödüller ne ve ödülleri almak için ne yapmamız gerekiyor? Hızlıca isterseniz bunu göstereyim. Evet, bu etkinlik kapsamında bizlere dört farklı araç için livery yani araç deseni veriliyor. Ancak tabii ki bunları yapabilmemiz için arkadaşlar Rockstar Games bizden belirli kriterleri tamamlamamızı istiyor bu First Dose görevleriyle alakalı. Hemen ilk seçenekten başlıyoruz arkadaşlar. Eğer bu Brickade altı çarpı altı aracı için Green Hooligans adındaki livery'yi açmak istiyorsanız, ki o livery de zaten şu an aracın üstündeki desen oluyor. Eğer bunu açmak istiyorsanız herhangi bir First Dose görevini zor modda tamamlamanız gerekiyor. Bu livery için gereken kriter bu. İkinci araç desenimize hemen bakalım. Burada Overflowed Entity M T adındaki araç için Safari Ranger livery'sini toplamda üç farklı First Dose görevini zor modda tamamladığınızda işte o zaman da bu aracın bu livery'sini ücretsiz bir şekilde açmış olacaksınız. Üçüncü araç livery'mize baktığımızda da karşımıza Übermacht Cypher aracının Speed Demon adındaki livery'si çıkıyor ve bu livery'yi açmamız için bizden istenen şey herhangi bir First Dose görevini zor modda on dakikanın içerisinde tamamlamamız gerekiyor. Eğer bu kriteri karşılarsanız şu an karşınızda gördüğünüz aracın deseni ücretsiz bir şekilde açılmış olacak. Ve son olarak da karşımıza Annis üç yüz R adındaki aracın Kisama Drifter adındaki livery'si bizleri karşılıyor. Bu livery'yi açabilmek içinse herhangi bir First Dose görevini zor modda hiç ölmeden tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri de karşıladığınızda şu an bu gördüğünüz deseni bu araç için açmış olacaksınız. Evet, ödüllerimiz bu şekildeydi. Şimdi tekrar oyunumuza dönelim. Evet, şimdi arkadaşlar bu görevleri tekrar zor modda hep birlikte oynayacağız. Yine bölüm bölüm getireceğim bunları kanala. Ancak ilk olarak bizim bu videolarda arkadaşlar, yani bu görevleri zor modda yaparken neye ihtiyacımız olacak? Birincisi arkadaşlar zırhlı koruma aracına ihtiyacımız olacak. Zira bu araçta görevler çok çok daha kolay oluyor. Zaten görevleri yaparken bunu göstereceğim size arkadaşlar. N P C'ler çok fena sıkıyor arkadaşlar zor modda. Dolayısıyla bizim zırhlı bir araca ihtiyacımız var ve o da en hesaplı seçim olarak koruma aracını sizlere öneriyorum. Bunun dışında mutlaka arkadaşlar yiyecek ve zırh envanterinizi doldurmaya bakın. Body armor'u dediğim gibi alabildiğinizin en iyisini zaten en fazla on tane alabiliyoruz. Bunlar on tane mutlaka alın. Bunun dışında snacks bölümünden de mutlaka arkadaşlar yiyecek envanterinizi doldurun. Zira bayağı bir vurulacaksınız ve çatışma içerisinde sağlığımızı yenilemek adına bu yiyeceklerden faydalanacağız. Bunun dışında arkadaşlar görevleri yaparken çok fazla beni duymayabilirsiniz. Sadece gerektiği yerlerde konuşacağım. Şimdi isterseniz ilk görevimizle başlayalım. Eğer daha önce bitirmediyseniz ve ilk defa yapacaksınız arkadaşlar, görevleri nereden başlatacağınızı ve rehber videosunu şu an ekranın sağ üst tarafında çıkan kartı tıklayarak o videodan öğrenebilirsiniz. Ben zaten bu görevleri daha önce bitirdiğim için bunları Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve buradan da Missions kısmında bulabilirim. Zira dediğim gibi daha önceden bitirdiğinizde burada gözüküyor arkadaşlar görevler, gördüğünüz üzere First Dose bir şeklinde. Hemen ilk olarak First Dose bir Welcome to the Troupe adındaki görevle başlayalım.
Evet, mümkün mertebe tabii ki de üzerimizdeki silahların mermisini de buradan dolduralım şu şekilde ve buradan da arkadaşlar hard modu seçiyoruz ve confirm settings diyerek play diyoruz ve görevimizi başlatıyoruz. Evet, görevimiz başladı. Şimdi hızlı bir şekilde konsantre olarak bu arkadaşları avlamaya çalışacağız.
Fuck you and your forty leather jacket.
Not gonna lie, these biker chicks are hot. Shame that they're all lame as fuck.
Come in and get us, assholes! You piece of shit! Let's go. Go suck corporate dick. Make sure you're in cover! You got good. What the? One guess what happened.
More incoming! These guys do not know how to take a joke.
Eat all the shit. Oh, there's even more of these assholes! Whoa! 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 I'll put you in my purse.
I mean it, butthole! Now!
Your bike suck! What?
Fucking hell! We got a man hit!
I saw that shit!
Fuck you, ass sweat!
No!
Who wants to shoot more bikers? Cause I got some good news!
You gotta get behind something!
We got a brother down!
Out of reload! You're a fucking joke! You hear that? More fucking bikes! You got good.
Damn, nice shot!
Now! Look at me!
You're going nowhere!
Go suck corporate dick!
Cocksucker!
You got no way out, bitch.
Fuck off!
Get in cover.
Look at him run! Badonkadonk, bitches! I'm coming for you!
Evet, etrafı temizledik arkadaşlar. Şimdi Dax'ın yanına geri dönelim bakalım.
What the fuck, dude?
Bu sırada arkadaşlar tabii ki de zırhımızı ve canımızı yenilememiz gerekiyor. Şöyle hızlı bir şekilde yenileyelim onu da.
Get me my R V back? I'm gonna say you're basically one of us. I checked the G P S. Looks like it's across the sea at Miller's Fishery.
I'm gonna deal with some shit over here.
I don't give a shit about anything for real.
You go get it. And before you ask, you're gonna get paid. We take care of the troop.
Şimdi bu aşamada arkadaşlar sizlere önerim kuruma aracınızı çağırmak olacak. Şu şekilde öncelikle yol kenarına gidip bunu çağırmanız gerekiyor. Hemen M tuşuna basıyoruz. Buradan Vehicles bölümünden Request Personal Vehicle diyoruz. Son bindiğiniz araç kuruma ise bu şekilde çağırabilirsiniz ya da mekanik üzerinden de çağırabilirsiniz. Bu size kalmış. Bunun dışında arkadaşlar aslında görev icabı bizim şurada birazdan belirecek olan tekneyle de karşıya çok hızlı bir şekilde geçebiliriz. Ancak karşısı gerçekten felaket arkadaşlar zor seviyesinde. Dolayısıyla daha kolay yapmak istiyorsanız benim yaptığım gibi kuruma aracıyla oraya gitmenizi öneririm. O yüzden ben hızlı bir şekilde öncelikle oraya gidiyorum arkadaşlar. Şuradan şu şekilde dolaşarak gidebilirsiniz. Hızlı bir şekilde oraya gidelim. Evet, şimdi dikkatli bir şekilde arkadaşlar araçtan çıkmadan bu arkadaşları temizliyoruz.
Are you there? Do you see the R V? If they fucked with her, I'm gonna unzip on these assholes.
Bu kadar temizlememiz yeterli olacaktır. Şimdi hızlı bir şekilde karavana binip buradan uçuyoruz arkadaşlar.
I see the R V moving. You have it? Come pick me up at the liquor store. We're going somewhere special.
Şimdi bu aşamada arkadaşlar geri dönerken sizlere şöyle bir tavsiyem var. Çok fazla yolları kullanmanızı önermiyorum. Zira yollardan çok fazla gelip ön taraftan size sıkabilirler ve canınızı indirebilir, hatta öldürebilirler. Dolayısıyla benim izlediğim rotayı izlemenizi öneriyorum.
I see you and the R V. Yes! Just pull up right here and I'll jump in. Is this real? Ah, we got it. Here's our destination. Let's go.
Evet, şimdi normal bir şekilde haritamızı işaretlenen yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu aşamada normal yollardan gidebiliriz.
So, the hombre Wade told us about this place in town. Some kind of abandoned warehouse. We're gonna make it our own. Swat that shit, turn into something we're gonna call the Freak Shop. <laughs> That's where the troop's gonna get everything done. Business and pleasure. You'll love it. I will throw a dildo at your face. Ah, no. Motherfucking lost. They followed us. Fuck your butthole. Fuck you, ass sweat. Let me tell you something, my friend. Deep down, you've always been a fooligan, just like Cousin Wade. Know what a fooligan is? Folks are gonna tell you it's about a band or getting fucked up or walking around with your junk out, and yeah, that's a big part of it. But it's also about not giving a fuck. Given that you're willing to drive some lunatic you just met to some warehouse you don't know with a bunch of biker dudes up your ass trying to kill you, I'd say you clearly do not give one single fuck. <laughs> Fresh meat! You like that? It's a hell of a name for a hell of a fooligan. The only name you're ever gonna need. Let's go! Punch it! I got him! I will throw a dildo at your face! <laughs> Ha ha! That's the end of them! We're home free, fresh meat.
This reminds me of the time I did peyote in my cousin's cornfield. I just looked down all the rows and thought, wow, infinity. That's where we're going, friend. You just sit tight. There it is! Big love, Fresh Feet. Be ready for my call.
Evet, ilk görevi böylelikle hep birlikte tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Umuyorum ki bu yardımcı bir video olmuştur ilk görevle alakalı. Diğer görevlerin de aynı şekilde zor modda yapımı için rehber videoları kanala gelecek. Ancak bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Umuyorum ki bu video yardımcı bir video olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.